Gala Galeri olarak yedi Kasım'a kadar devam edecek olan sergimiz, desen geleneğine bağlı kalmış sanatçıların katılımı ile oluşturduğumuz ve bizi de çok heyecanlandıran bir proje. Deseni bir resmin iskeleti ya da özü kabul etmek mümkün. Teknolojinin sunduğu imkanlar ve beraberinde getirdiği çağdaş eğilimler bugün desenin ve bu tür sergilerin önemini unutturdu. Sergi planlaması yaparken fikir alışverişinde bulunduğumuz sanatçılarımızdan Sertap Yeğin bu projeyi önerdiğinde iyi bir hatırlatma olacağı düşüncesiyle harekete geçtik ve sonuca bakınca da bu sergiyi geleneksel hale getirme kararı aldık. Sergi süresince Beyoğlu Çukurcuma'da bulunan salonumuz her gün on on dokuz saatleri arasında ziyaret edilebilir.